Geçtiğimiz günlerde işte bir hepimizi sarsan bir önce bir haber değil mi izledik? Karne hediyesi olarak çocuğuna et aldı diye. Sonra bu haberin işte düzmece bir haber oldu, kurgu bir haber oldu, ortaya çıktı. İşte kanal haberi yapan muhabirini işten çıkarttı. İşte bugün de ben işte bu haberi paylaşmış, bu haberi yapmış, bu haberle ilgili yorum yapan, tweet atan işte haberciler işte acaba özür dileyecek mi diye hükümete çok yakın bir haber kanalında yorumlar gördüğümde tamam biz bu haberden bu etkilendik ve bunu haber yaptık ya da bununla ilgili yorum yaptık diye özür dileyelim. Peki bizim özür dilememiz e, pirzolanın fiyatını aşağı çekecek mi? Bizim özür dilememiz sokakta işte o artık meyveleri, sebzeleri toplayarak evine ekmek götürmeye, yemek götürmeye çalışan insan gerçeğini ortadan kaldıracak mı?
Aynen.
Peynirin fiyatını etin fiyatından daha pahalı olduğu gerçeğini ortadan kaldıracak mı?
Şimdi şimdi, şimdi.